Böyle kar yağardı köyde küçükken. Ondan sonra lapa lapa yağar. Biraz şöyle dört parmak ya da şöyle şöyle beş parmak. Beş parmak olunca var ya hemen kurukku derler. Kurukkuyla hemen dam kurumaya çıkardık havasından. Kurukku ne biliyor musun? Kurukku şöyle şöyle yas, yaslı bir tahta yas şöyle şöyle yaslı bir tahtaya arkada şöyle bir kürek sapı sapı monte eder şöyle azıcık da şöyle şey verin var. Amenli olur şöyle amenli şöyle aynı şey gibi. Ee, şöyle onu şey yapalım. Hırr bir baştan hırr oradan gururt aşağı serpelekten. Tekrar dönen oradan başlar şöyle şöyle baştan gururt serpelekten aşağı. Buradan baştan böyle gururt serpelekten aşağı. O karı var ya öyle kurum böyle damın şeyinde böyle acıcık kalır, onu zaten alamam. O ne yapar? O kar erirse aşağıya tekrar çatsız evlerde aşağıya suyu akıtmasın diye dam kuruma derler ona. Ona da dam kuruma derler. Kuruduğuna da kurukku derler. Ondan sonra bu. Kar işi bu işte.